Merhaba arkadaşlar. Bir markete gideceğim. Bu sırada da Yaman'a bir soralım bakalım. Yaman Bey. Yaman Bey arabada yatıyor arkadaşlar. Kral, benden markete gidelim mi oğlum? Bana eşlik eden mi bugün? Ha? Hadi gel. Kapını açayım da gel. Bana eşlik et oğlum, gel. Gel oğlum. Gel. Aferin benim oğlum. Gel. Gel gidelim gel. Gel. Cango çıldırıyor valla. Hadi bakalım oğlum. Marketler kapanmadan hemen gidelim gel. Aferin benim oğlum. Akşam akşam benim kız durmadı. İlla çikolata çikolata. <laughs> Gideyim de arkadaşlar ona ufak tefek bir şeyler alayım. Yaman Bey. Hadi gidelim oğlum gel hadi. Evet, çöpün burada bir tane köpek var. Hayır. Düzgün durun. Yaman. Bunlarla uğraşma oğlum. Hemen şeye gidelim. Markete gidelim hadi. Kapanmadan. Gel. Gel oğlum. Gel. Bak bir tane cengaver de burada var. Aferin benim oğlum. Gel Yaman. Gel oğlum. Gel. Gel. Aferin benim oğlum. Gel. Gel. Hızlı gidelim. Gel. Gel oğlum. Yaman. Hadi oğlum. Gel. Gel. Gel yine gezeceğiz. Market kapanmadan gidelim. Gel. Gel oğlum. Gel. Lan Yaman nasıl anlaşıyor arkadaşlar? <laughs> Aferin benim oğluma. Gel. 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 Aslan benim oğlum lan. Oynayın işte arkadaş arkadaş. Aferin size. Gel. Marketimiz açık çok şükür. Vallahi benim kız beni döverdi. <laughs> Şu karada getirmedin diye. Aferin size. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Yaman. Hadi siz oynayın da ben geliyorum hadi. Nasıl Yüksel abi, beğendin mi Yaman'ı?
He?
Yaman'ı beğendin mi?
Ha, kulakları kesince şey olmuş.
Güzel değil mi? Gel gel Yaman, gitme oğlum gel.
Gel gel.
Gel.
İyi bakmışsın ha.
Evet.
Hadi lan.
<laughs> Arkadaşlar Duran abi ekmek aldı. Biraz köpeklere attı. Ya yeter artık diyor. Burayı da bizi yiyek diyor. Öyle mi Duran abi?
Aynen aynen aynen.
Hemen kaç abi buradan.
Olsa alacağım diyor, yok fazla yok markette.
Olsun. Herkes böyle azar azar verse tadından yenmez.
Ben veriyorum, ben her zaman veriyorum ben.
Allah razı olsun abi.
Günlük en az 2-3 ekmek alır veririm ben köpeklere.
Aynen öyle. Hayırlı akşamlar olsun.
Hadi iyi akşamlar canım, görüşürüz.
Sağ olasın. Hadi bakalım Yaman Bey.
Malzememizi aldık arkadaşlar. Kaçıyoruz. Gel. Gel oğlum gel. Bak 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 dürzü. Yaman vallahi bak arkadaşlar. Gerçekten de Yaman'ın kalbi temiz ya. Yaman'a sert yapmayana kesinlikle ellemiyor yani. Şuna bak. Sanki yanlarında büyüdü bak bak. Dürzü. <laughs> Bak nereye gidiyoruz bak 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 bak. Şimdi oradan gelecekler. <laughs> Yavaş oğlum yavaş. Bir o tarafa gidiyoruz bir bu tarafa geliyoruz lan. Gel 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 gel. Yaman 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 Yaman. Gel gel oğlum gel gel gel. Yaman. Yaman. O siyah kesin dişidir arkadaşlar. Yaman'a bakın Yaman'a. <laughs> Vay dürzüler vay. Vay dürzüler vay. Gel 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 gel. Hop benim oğlum lan. Dürzü. Gel. Hadi bak. Arkadaşlarla vedalaş çıkalım hadi. <laughs> Hadi oğlum. Yaman. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kuyruğuna mı bastın? Ne gördün? <laughs> He arkadaşlar bakın şu enik benim arabanın bagajında kurt vardı ya arkadaşlar. Bak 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 burada hırlıyor. Bak. <laughs> Vallahi gelmişti arkadaşlar. O gün nasıl olduysa videosunu çekemedim. Aklıma gelmedi daha doğrusu. Bagaja geldi, kokladı kokladı sonra ürmeye başladı. <laughs> Ayıktı yani o yavru haline. Gel. Vallahi arkadaşlar ben Yaman'ı ne kadar övsem az. Gerçekten de huyunu, husunu, tavırlarını çok seviyorum. Dediğim gibi karşılık vermeyene, sıkıntı çıkartmayana, dürzülük yapmayana <laughs> dürzülük yapmıyor. Bu konuda gerçekten de takdir edilecek bir köpek. Huyu husu çok güzel. Hem de çok pratik bir köpek arkadaşlar. Atletik, fiziği 10 numara. Hani çok yapılı bir şey olmayabilir. Boyu posu uzun olmayabilir ama gerçekten de güzel köpek. Hatta Şöyle 2 yaşını falan devirdikten sonra daha da patlayabilir arkadaşlar. Bu boyunu merak ediyorum. Boy biraz daha atar mı acaba? Onu merak ediyorum. Bir ikincisi hani patlayacağını umuyorum ama daha kalınlaşacak, kafası falan genişleyecek. Bunları tahmin ediyorum ama boy belki çok az bir şey uzayabilir. Belki de daha uzayabilir yani, hiç de belli olmaz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.